Arkadaşlar selam ben İlker. Bugün sonuncudayız ve yanımda Yiğit var ve Volkan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün dediğim gibi baştan da üzere zaten FPS arttıran 3 tane Bedwars için texture pack derledim sizlere. Hani cidden efsane packler var. FPS'inizi de boostlayacağınızı düşünüyorum yani. Packlerin hepsinin linklerini bırakacağım. Umarım da videoyu beğenirsiniz ve video geçmeden önce bir like artı ve yorum atarsınız. Yani cidden aşırı mutlu etmiş oluyorsunuz. Açıklama kısmında Discord adresim var. Discord adresimde şu an bir premium çekilişi dönüyor değil mi beyler?
Evet.
Evet.
Dediğim gibi link açıklama kısmında. Her neyse fazla atmıyorum. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ve Bedwars'a girdik geldik. Yanımda da işte Yiğit var, Volkan var. Beyler tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar dediğim gibi bugün 3 tane FPS pack tanıtacağız ve ilk pack'imi şöyle gösteriyorum. Hemen Spec var, 16x pack. Şu an pack zaten Volkan'da da Yiğit'te de var. İndirmişsinizdir diye umuyorum. Hani aynen.
Aynen kanka. Çok güzel akıcı şu an bayağı da.
Pack'i biz derledik arkadaşlar. Cidden indirmenizi tavsiye ederiz Bedwars için. Hani tam Bedwars'ta oynatan bir pack olduğunu düşünüyorum yani. Her neyse hemen şuraya yana doğru gidelim.
Kanka bir şey diyeceğim.
Heh.
Beni peki indirdik 10 FPS düştü ama.
Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Discord server linki var. Hepinizi bekliyorum. Şu anda da bir premium çekilişi dönüyor.
Evet arkadaşlar.
Volkan'dan bir tane Blue TV desteği geldi. Onun çekilişini de yapacağız.
5 tane değil miydi?
5 tane mi atmıştım?
Neyse tamam. 5 tane attım oğlum.
Eyvallah kanka.
Yıllık hem de bu arada.
Yıldık bu arada. Tamam kanka sen bir düş. Beyler bu arada ben kırıyorum, sen oyala diyeceğim.
Kır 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 kır.
Kazma hiçbir şey yok. Saat gibi öldük. Beyler şimdi maviye gelelim, bir tane TNT alın da. Bunlar fazla uzadı ya.
Uzadı. Yaşadı değil miydi?
Çok uzadı kanka, çok uzadı. Şöyle serisinden gidelim. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa da like yorum atmayı kesinlikle unutmasın. Bir dakika, onun bir canı var. Tamam süper. Kanka ben bunu kesiyorum, sen direkt şey yap.
Tamam ben kırarım. Ben kırarım, sen koru.
Tamam bu AFK'ymış, sıkıntı yok. Bu arada peki de birazdan değiştireceğim, haberiniz olsun.
Yanlışlıkla oldu kanka.
Evet beyler şu mavi bir eleye artık, gelsenize desteğe.
Aa, mavi mi? Oo sen iste yeter.
Gerek yok ya, bu bir AFK zaten.
Ya oğlum ben yeşili bitiriyorum bu arada.
Şöyle bir ateş topu. Sete gerek var diyeceğim.
Şöyle de tane İlker.
Setim varmış zaten.
Hocam,
Arkadaşlar bu arada pack'lerin linkini açıklama kısmında veya Discord server'dan vereceğim. Onu o anki duruma bağlı yani. Ama yüksek ihtimal açıklama kısmında veya yorumlar kısmında vermişimdir linki. Bu arada şu an Discord'da da biz hani akşamları falan sonoyuncu oynuyoruz. 10-15 kişi genelde takılıyoruz odalarda. Hepinizi bekliyorum yani bu arada Discord server'ıma da. Şimdi beyler tek yeşil kaldı. Yeşile de hemen gidelim.
Oğlum benim daha bir tane kilim yok. Oyun bitmiş.
Ya sil oyunu.
İlker sen kır. İlk şov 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 şov.
Dur dur dur. Bekle, TNT koydum. Tamam.
Ben pompa. Buraya yeşil base mi lan?
Nice. Hop kardeşim.
Burası base mi?
Elendin çık. Öldün çık. Sil oyunu. Tamam.
Kanka sıfırı öldürmesi olan Yiğit bunu beğendi.
Neyse arkadaşlar, hemen ikinci parttan ve ikinci pack'ten devam edelim. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz ve şu anki pack'i de hemen şöyle sizlere göstereyim. Bu da ikinci pack'imiz. Şöyle Prism 16x. Yani bu pack'leri ben YouTube'da araştırdım arkadaşlar, bazı İngiliz kanallarından. Bir dakika şöyle yün alıp bir yeri kapatalım da sonra sıkıntı oluyor. Gittim bazı İngilizce kanallardan falan araştırdım dediğim gibi ve sizlere derledim yani, umarım da beğenirsiniz. Zaten çoğu kişi de beğeniyor. Yani beğeneceğinizi de düşünüyorum. Her indirende bir like artı atmayı da kesinlikle unutmasın efendim. Beyler ne yapıyoruz, bu maç yine bizde zaten. Onun garantisi var.
Video sıklığı ne zaman olacak artık? Bu hafta artık video atışları gelir.
Kanka zaten artık 2 günde bir video atmaya çalışacağım %80. Çünkü artık hani YouTube'a tam gaz döndüm. 8 aydır video gelmiyordu. Zaten yeni bilgisayar falan aldım. Onu comeback videosunda konuşmuştuk Volkan'la beraber zaten.
Yani tabii. Biz yani bir ara public ev falan kurduk. Sunucu falan değiştirdik. Orada YouTube'a ara verdik.
Evet, public Discord server'ı kurmuştuk. O sıra YouTube'a bayağı bir ara vermiştim zaten. Şimdi
Yani sunucumuzda da her gün böyle online oyuncular var yani.
3 altın.
Gelip sıkılmazsınız.
Aynen dediğim gibi serverda açma kısmında linki var. Zaten bayağı bir takılıyoruz. Odalar full aktif. Hepinize bekleriz yani. Kanka şimdi hemen şöyle bir.
Böyle yani ekipçe oynuyoruz yani. Ekip alımlarımız da vardır.
Aynen öyle.
Arkanda adam var. Serseri.
Serda.
Oğlum lan neredesiniz ya?
Geldim geldim.
Mınna mınna mın.
Aa, adamların base'i boş. Bed'i boş. Base boş ne amına koyayım. Yiğit kanka çık. Gel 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 gel. Hop helalsin kardeşim, hadi bay bay.
Ne alır ablam sevdiğin altın olsun.
Bu arada canım az beyler, bir destek verseniz.
4 tane zümrüt çaktım kanka, ben ölmem.
Öldünüz mü lan?
4 tane
Yok oğlum
İyi git lan oğlum, yukarıda ne
ölmedim de
nerede ölmedik.
bekliyorsun?
4 tane zümrütüm var.
Aşağı gel diyeceğim de gerek kalmadı kanka. Tamam kestim, sıkıntı yok.
Enayi 4 zümrüt o zaman.
Yani geçmişten gelen bir PvP alışkanlığı diyebiliriz buna.
Benim de vardı da işte bir ara yok oldu gitti geldi. Ben
Bu arada pek cidden çok iyi ya. Sizde de var değil mi şu an Prism 16x? Geçtiniz değil mi onu?
aynen kanka. Tabii.
Kanka şu gökyüzü falan efsane değil mi ama
Video için alırım.
Mükemmel ya.
çok
FPS atlıyor bu arada gerçekten de.
Parlıyor ya valla.
parlıyor bu arada, oynama hevesini arttırıyor yani. Tamam, bu bir tane TNT'm var bende, yüksel kanka yüksel.
Ya ne yükseleceğim amına? Gel gel.
Diyorsun.
Yüksel yüksel.
Diyorsun.
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam o sen de veda açtım herhalde orada ben.
Hadi kırarsın, güveniyorum sana. Öğrettiğim gibi.
Değil mi?
<laughs> Amına koyayım.
Üçüncü
What you know about
Benden önce ölmüş.
ben diyebilir miyim?
Burada çıkacak diye bekliyorum ama ya.
İlker fırına girsin diye.
Amına koyayım, bir de oğlum burada bana bakıyor. <laughs>
Hani ben diyorum, lan diyorum, yani kafa gitti öyle.
Çok trajikomik bir olay oldu ya.
Lan bakayım Yiğit burada. Lan ben de buradayım.
<laughs>
Arda şimdi baktım abi Eren de yok.
Harbiden bayağı trajikomik oldu ama.
Dedim ama kimle konuşuyor bu? Takımda gizli biri mi var?
<laughs> Oğlum biz en son seninle dalmamış mıydık oraya sanki?
Dedim amın amın.
Daldık da ben direkt uçtum ama.
Amına koyayım. Daha pozisyonu tekrar ve anlayacağız şimdi. Kanka sakın ölme bu arada.
Bak bak. Yandan yandan bana diyene bak.
Helalsin. Çık abi, çık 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 çık, yüksel. Yiğit al şunu. Bloksuz geziyor etrafta.
Of erkeğim ya.
Abisi. Helalsin abisi. 3. Neredeler lan bunlar? Çık abi gel.
Allahu Ekber.
Ya Allah.
İşkence.
Run.
Bir zahmet orayı derler artık aklı varsa.
Yani.
Ben trap açayım da.
Run run run.
Kanka herifler altı mahalle topu atıyorlar. Sapık bu.
Samet, Samet kanka.
Bak. Şerefsiz evladım ki ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Ha siktir, nasıl lan? Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor? Arkadaşlar bu part çıkmadı, kusura bakmayın. Arkadaşlar 3. parttan devam ediyoruz ve bu da son part bu arada. Hemen şöyle pekimizi değiştirelim helalinden.
Son peki göster.
Arkadaşlar 3.
Yani
parttan devam ediyoruz ve 3. pekimizi de şöyle gösteriyorum sizlere. Bu da Kilo 16x. Hani bu pek de cidden aşırı güzel pek bu arada.
Oğlum, güzel.
Zaten Yiğit'le Volkan'ı da önerdim, tavsiye ettim. Kendileri de çok beğendi.
Güzel pek arkadaşlar. Yani gökyüzüne bak, bakın ya çok güzel gösteriyor gökyüzünde.
harbiden çok güzel parlıyor ya.
Evet, kılıçlar falan da iyi bu arada. Ama yani oylayacak olursak beyler, yani bu 3 pek arasından bence en kötüsü bu.
Aynen biraz büyük ama.
Diğerlerine göre. Ha, benim düşüncem.
İkinci daha güzel.
İkinci güzeldi.
İkinci benim de yani ikinci ben de bayağı beğendim.
Harbiden benim favorim o.
Harbiden ikinci daha iyiydi vardı diğerlerine göre.
Ben mi ciddiyim?
Kanka bu arada mavi geliyor. Yavaştan bir dalalım. Bu arada bizimle beraber Bedwars oynamak isterseniz Discord dediğim gibi link açıklama kısmında. Hani hepinizi bekleriz. Sarı da geliyor. Herkes bize triggerlanıyor. Hayırdır?
Ya gelsinler ya. Onlar kim köpek? Arkadaşlar sıklıkla çekilişlerimiz olacaktır her zaman.
Hayırdır, nereye gidiyorsun? Tamam bunu kestim. Sen git. Bekle senin amını.
Bekle, senin amına koyacağım.
Abi biraz fazla proyum sanki ben.
Değil mi İlker?
Aa, Allah belanı.
Chat'e bakar mısın? Sadece aç chat.
Değil mi İlker?
Bu arada seri bir şekilde maviye girin.
Oo İlker.
Ben de Pirana mouse'u bunu yapıyorsam.
İlker, İlker.
Razer PvP mouse'u değil bu arada. Benimki Viper Mini.
Benimki daha güzel mouse lan.
İlker.
Seninki tam makro efendim.
Islandı.
Ne bakırsa oğlum.
Tamam. Bu arada bu mavi çok sakat oynuyor.
Oğlum şu sarıyı vurun.
Çok tehlikeli oynuyor. Hangisini bitirelim? Geldiler bu arada.
Sarıyı bitirin onu.
Kanka ölmek istemiyorum. Sakın sakın.
Nerede? Nerede?
Ananı sikim ne vurdu lan öyle?
Beyler korkmayın. Volkan abiniz burada her zaman.
İkiler base'de iki var.
2.
Kırdı kırdı.
Bu da benimki. Sen de git. Tamam güzel. Aga biriniz TNT alsa da şu mavileri bir yesek he.
Zırh alayım öyle. Oo.
Oo mid sarıların.
Mid sarılarım vallahi öyle. İlker gel İlker.
Evet.
İlker gel.
Bu parti çıkartmamız lazım bu arada.
İlker İlker İlker. İlker şunu al İlker. Al kendi desteği.
TNT'm. Bekleyin beni, dalmayın abi. 2 dakika gelsenize base'e. Beyler.
Sarıyı alayım öyle. Sarıyı bitirmezsem olmaz kanka.
Video bayağı...
Oğlum 5 dakikanın lafını yapıyoruz şurada.
Öşek. Kanka senin dediğin şeyi yapalım ya.
Ne? Ha, onu harbi yapamadık. Bir bekleyin de şu fırına girmeyin o zaman. Bekle şu alsın orası.
Onun adı?
Gelin 2 dakikada mavi. Beyler seri mavi. Mavi geliyor.
Mavinin amına koyayım. Orospu çocuğu sarı. Orospu çocuğu.
Ha, ananı sik. Ölmek istemiyorum bu burada TNT'mde.
Nihayet.
<sighs> Tamam sövmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Tamam.
Ben de küfür etmeyeceğim ya.
Sakin.
Ben de boktan.
Bu arada mavinin
Ben de İlker'in aynısı.
Arkadaşlar.
bedeli boş olması dışında
Kanka mavinin bana sövüşe kes.
ansimp.
<laughs>
An
<laughs>
An SM. Aga aga.
Ya sen söyle bana yerini söyle. Bana koordinatlarını ver.
Ya aga hani şu yani olay bak. Şu ya.
Ya bu ya.
Birini eresek yeter bu arada.
Kanka. Kanka.
Tamam biri gitti, sıkıntı yok. Sen de gel kardeşim benim. Müslüman kardeşim hop. Tamam süper.
Kanka bir şey diyeceğim.
Başka biri yok sanırım, temiz.
İşte ben mavi gittim var ya.
Ben altın elma.
Mavi bitti aga. Ben mavi deyince bitti. Demek ki benim keramet bendeymiş.
Kanka kusura bakma, bilerek oldu.
Yap çekil İlker. Bak sen genç adamsın. Biz büyüğünüz.
Ya ne diyorsun lan sen?
Ya kime doluyoruz onu söyleyin.
Oo.
O hareketler ne?
Ya ama bak. <laughs> Gördün mü lan
Oğlum.
Yalnız orada ben bir klaslık kestim.
hareketi?
O neydi?
Hareketi kes.
Ya sarı seni kırmak bana kal artık.
Kır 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 kır. <laughs> Hadi kır amına koy.
Aa, intikam böyle alınır lan.
Helalsin. Çok da şekersin.
Beyler bir sonuncu adamı elimizle kesiyoruz.
Bu da gitti. Hadi kanka son bir adam tak. Finali verelim.
Elle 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 elle.
Finali verelim ve çok iyi parttı bu arada.
Ya elle elle elle.
Yine aga proluğumuzu konuşturduk yani. Yalan yok.
Yani kardeşim yani bak bak. Koluma bak bak nasıl havada görüyor musun bak.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yani bu kadroya daha fazla Bedwars videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda veya like atarak bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Discord server açıklama kısmında linki bulunmakta. Her neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.